Evet, yüzüncü yıla geldik. Büyük güne çok az kaldı. Büyük büyük kutlamalar çoktan başladı. Defalarca ve defalarca kutlansa az. Sonsuz kez ve de sonsuz kez. Yaşasın Cumhuriyet! Ne mutlu Türk'üm diye nedense yetmez. Bu haklı bir gurur, bu koskoca bir heyecan bizim için elbette. Ama bir yandan da gerçekten bu coğrafyanın ve Cumhuriyet'in kıymetinin bilinciyle, gerçekten hakkıyla, hakkını vere vere gelebildik mi bugünlere? Ama gerçekten üstüne koya koya büyütebildik mi memleketi? Ama gerçekten işimize, evlatlarımıza, ahlakımıza, insanlığımıza, bizi biz yapan değerlerimize, ilkelerimize sahip çıkabildik mi? Ama gerçekten vatan topraklarını namusumuz bilip de iyi koruyabildik mi acaba? Elbet Cumhuriyet, bağımsızlığın, özgürlüğün simgesi ama Cumhuriyet doğduğun, büyüdüğün, yaşadığın ve de senden sonra da evlatlarının yaşayacakları topraklara her şeyiyle, her anlamda saygı duymaktır aynı zamanda. O toprakların her bir zerresine sahip çıkmaktır, sevmektir toprağını. Hem de çok çok, hem de pek çok sevmektir. O topraklar için geçmişte bedel ödemiş, canını Türk milletine can suyu olsun diye vermiş ve bugün de o toprakların bütünlüğü için canını vermekte olan insanları asla unutmamak, emanetlerini özenle daha da ileri taşıyabilmektir Cumhuriyet. Nasıl mı? Ne yapıyorsan yap, en iyisini yaparak. Nasıl mı? Karakterli durup, ahlaklı olup, paraya, pula, insanını, memleketini satmayarak. Ama bizdeki bilinci öyle kirlettiler. Bizdeki ahlakı öyle bir tükettiler ki herkes kimliğini unutur ve ne yaptığını bilmez oldu maalesef. Böyle düşündükçe de gözyaşlarımın da kafası karışıyor tıpkı benim gibi haliyle. Ve bilemez oluyorlar. Mutluluktan mı aksalar, bir garip hüzünden mi diye. Karma karışığım yüzüncü yılda. Bir tarafım deli gibi coşmak istiyorken bir tarafımın eli kolu bile kalkmıyor resmen. Bağıra çağıra, hücrelerime kadar işleyen coşkuyu haykırmak, heyecanımı fışkırtmak geliyor damarlarımın ta içinden içinden. Bir yandan da bir hüzün sarıveriyor beni. Bir sessizlik çöküyor dilime.
Yüzüncü yıl için yapılan güzel videolar, anlamlı marşlar, tüm içten söylemler ve de çocuklarımızın, gençlerimizin o büyük güne ne kadar heyecanla, canla, başla hazırlandıklarını gördükçe umut doluyorum önce. Gözlerim dolup dolup geliyor her biriyle. Ve sonra keşke diyorum, keşke gerçekler, bu videolar, bu marşlar, o söylemler, o çocukça heyecanlar kadar gerçek olabilseydi deyip umudumun yaşayacağı hayal kırıklığından korkuyorum içten içe. Ve öğrenilmiş çaresizlikten olsa gerek susturuyorum umudumu. Tekrar tekrar kırılmasın diye. Sonra yine bir silkeleniyorum. Şöyle okkalısından bir kızıyorum kendime. Hoş artık bilemiyorum ki öfkem de kendime mi? Ya da öfkem kime, kimlere, neye? Yüz yıl öncesine gidiyorum sonra. O günleri, o günlerin yaşanma biçimini, o günlerin inancını, o günlerin inadını, o günlerin kararlılığını, o günlerin azmini düşünüyorum ve yok diyorum. Olmaz Özge. Sana, Atatürk'ün evladına, bir cumhuriyet aşığına, Cumhuriyetin çocukluğunu, Cumhuriyetin gençliğini, Cumhuriyetin yetişkinliğini yaşamış bir cumhuriyet kadınına yakışmaz bu hal. Toparlan hemen diyorum kendim yine kendime. Vazgeçmek yok. Bitti demek yok. Daha önce de dediğin gibi yeryüzünde tek kişi de kalsan inanan ve sahip çıkan, pes etmek yok. Kimliğini unutmak yok asla. Bir cumhuriyet evladı olarak son nefese dek hep cumhuriyet ve hep iyi ki Atatürk ve de ne mutlu Türk'üm diyene diyorum içimdeki umudu kırıntılarından tekrar tekrar büyüterek. Yüzüncü yılımız kutlu olsun. Cumhuriyeti nasıl kazandığımızı asla unutmadan tüm milletçe yüzüncü yılımızı ve daha nice yüzyıllarımızı yaşayabilmek dileğiyle. Sevgi, saygı ve umutla.